Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elif Ba'nın kırk üçüncü sayfasındayız. Elif, Lam, diğer ifadesi el takısının okunuşu. Şimdi aslında e, bu kaideleri, yani el takısıyla ilgili bu kaideleri bilmenin faydası hareketsiz okumalarda daha çok ihtiyaç duyduğumuz bir kaide. Çünkü harekeli okumalarda e, zaten e, harekeler bize lamın veya elifin nerede okunup nerede okunmadığını açık bir şekilde gösteriyor. Ama yine de biz kural olarak da, yani mantık olarak, teorik olarak da bilelim. Birincisi, el takısından önce harekeli bir harf bulunursa bu takının elifi okunmaz. Buradaki el takısının e'si okunmaz. Mesela el-hüda kelimesi, şu öncesini boş verin şimdilik. Bunu yok kabul edin. Normalde burası nasıl okunur? El-hüda diye okunur. Ama kuralı okuduk. Ee, bu kelimeden önce harekeli bir harf geldiğinde ne yapacağız? Elif okunmayacak. Direkt harekeli harfi lama bağlayacağız. Cezimli olan lam harfine bağlayacağız. Dolayısıyla huvel huda diye okunacak. Az önce de söylediğim gibi hareketsiz okumalarda bu kaideyi bilmek çok önemli. Ama burada da gördüğünüz gibi biz zaten harekeler yardımıyla dikkat ettiğimiz takdirde bunu çözeriz. Yani burası harekelere dikkat ettiğimizde huve el huda diye okunmayacağını zaten görürüz. Huvel huda diye okunur. Buradaki vav'u yok kabul edin. Nasıl okunur burası? El evladi diye okunur. Ama başına vav geldi, harekeli bir harf geldi, yani el takısından önce. Şurada gördüğünüz e okunmaz. Vel evladi ve el evladi diye okunmaz. Harekelere dikkat edin. Vel evladi şeklinde okunur. Birinci kaidemiz bu. İkinci kaidemiz nedir? El takısından sonra, şimdi burası önce, burası sonra. El takısından sonra aşağıdaki şemsi harflerden biri gelirse, bu şemsi harfler konusu inşallah tecvid derslerinde gelecek ki videolarını biz yükledik. Tecvid konusu işlenirken o videolarda da göreceğiz. Şemsi harflerden birisi gelirse el takısının lamı okunmaz bu defa. Şemsi harf şeddeli okunur. Yine yukarıda da söylediğimiz gibi bu bize, bu kaideyi bilmek bize hareketsiz metinleri okurken yardımcı olacak. Yoksa burada harekelere dikkat ettiğimizde hangi harflerde bu uygulanıyor kendiliğinden ortaya çıkacak. Misallerimize bakalım.
Birinci misalimiz. Bakın harekelere dikkat edersek eğer burayı el zekkumu diye okumayız. Neden? Lamın üzerinde hareke zaten yok. Cezim kalkmış yani buradan. Ve za harfinin üzerinde de şedde var. Dolayısıyla hem buradaki lamı cezimle okumak hem de za harfini şeddeli okumak mümkün değil. Ne yapacağız? Lamı yokmuş gibi kabul edip direkt za harfini şeddeli olarak okuyacağız. Ez diye. Ezze, ezzekkumu. Yine aynı şekilde şin harfinde de eşşefaatu şeklinde okuyacağız. Harekeler bize nasıl okunacağını gayet net bir şekilde gösteriyor. Üçüncü kaidemize geldiğimizde el takısından sonra yine ikinci kaidede olduğu gibi bu defa sonraki harf yine bizi ilgilendiriyor. El takısından sonra aşağıdaki kameri harflerden birisi gelirse el takısının lamı cezimli olarak okunur. Yani normal bir şekilde harekelere uygun okunur. Bakalım onlara da iki tane misalimiz var yine. El cebbaru. Gördüğünüz gibi bizi zorlayacak bir şey yok. Ee, yine söylediğim gibi e, bu üç kaidede bize hareketsiz metinlerde okuma kolaylığı sağlıyor bildiğimiz takdirde bu kaideleri, kuralları. Ama burada harekelere dikkat ettiğimizde hiçbir sorun yaşamayız. Bakın e, hemze elif e, üzerinde harekesi var, yazılmış yani demek ki bu okunacak. Lam harfi üzerinde cezim var, demek ki bu da okunacak. El cebbaru burada vel udvani ilk kaidede görmüştük zaten. El takısından önce harekeli bir harf varsa elif okunmaz demiştik. Hemze elif okunmaz. Dolayısıyla direkt cezimli olan lama bağladık. Vel udvani şeklinde. Peki burada kelimenin başında el takısından önce harekeli bir harf olsun ve peşinden de şemsi harflerden birisi gelsin. Yani hem elifin hem de lamın okunmadığı bir harf gelsin. O takdirde ne yapacağız? Onları da aşağıdaki misallerimizde az sonra göreceğiz inşallah. Birlikte okuyalım. Hemen ilk misalde gördük zaten. Bakın el takısından önce harekeli bir harf var. Dolayısıyla buradaki E okunmayacak. El takısından sonra da şemsi harflerden birisi sa harfi gelmiş. Ki şeddeli oluşundan biz onu anlayacağız zaten. Şu an şemsi, kameri harfleri daha ezberlemedik. Ama e, üzeri şeddeli olduğundan anlayacağız. Hem elif hem lam okunmayacak burada. Nasıl okuyacağız peki? T harfini direkt şeddeye bağlayacağız. Gayet basit. Tahtessera Tahtessera, tahtessera. Tabi H harfine, peltek sa'ya, ra'nın kalın okunuşuna da dikkat edeceğiz. Bunları da unutmayacağız. Yine aynı şekilde hem elifin hem de lamın okunmadığı bir misal. İla normalde bu. Ama şeddeye bağladığımız zaman ila diye uzatmayız. İledda, iledda şeklinde okuruz. İledda'i, iledda'i, fittevrati. Harekelere dikkat ettiğimiz zaman hiçbir sıkıntımız yok. Fi normalde çeker ama şeddeli bir harfe bağlandığı için uzatmayız bu defa. Fit diye okumayız. Fitte, fittevrati, fittevrati şeklinde okuruz. Diğer misallerimizde yukarıdaki üç kaideye uygun şekilde harekelere dikkat ederek okuduğumuzda sorun yaşamayız. El hasirune, el hasirune, humul galibune, humul galibune, vel evladi, vel evladi, anil yemini, anil yemini, yevmel kıyameti, yevmel kıyameti, el varisune, el varisune şeklinde kelimelere dilimiz aşina oluncaya, iyice alışıncaya kadar bol bol tekrar edelim. Zaten toplamda dokuz tane misalimiz var. Ne kadar çok tekrar edersek, kelimelerin telaffuzuna dilimiz ne kadar alışırsa, yatkınlaşırsa, Kur'an-ı Kerim okurken de bizim için o kadar kolaylık olur. Allah muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm.